Erkekler basittir. Tuvalet eğitimlerinden sonra evrimleri tamamlanmıştır.
Kaydı dinlediniz değil mi? Erkekleri artık hayvan yerine koyuyorlar. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi özel günlerin unutulması ve sosyal medyada eşlerin yalnız bırakılması bir boşanma sebebidir diye karar açıklıyor. Artık buram buram feminizm kokuyoruz. Nisa Sûresi yüz on yedinci ayet-i kerimede Cenab-ı Allah اِنْ یَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ اِلَّا اِنَاثًا. Onlar Allah'ı bırakıp dişilere mi tapıyorlar diyor. Malesef dişizm okullarımıza kadar girdi, evlerimize girdi. Hatta neredeyse biz de erkeklerle beraber camide aynı safta, aynı hizada bulunmak istiyoruz deyip camilerimize bile sokmak istiyorlar. Son aşamada dişisine tapmayan erkeği dünyadan yolcu edecekler. Kadınların mübarek gün ve geceleri Davud Aleyhisselam'ın orucundan çok daha fazla oldu artık. Murat Padak Hoca'nın yazmış olduğu yazıyı sizlerle paylaşmak istedik. Ailemizi feminizmin elinden kurtarmak için mücadele etmeliyiz.